Bir insanın korkularını siz yaratabilir misiniz? Bir bebeğe hiç korkmadığı bir şeyden korkmayı öğretebilir misiniz? Bu soru bir gün sorulmadı. Bu soru bir bebeğin üzerinde denendi. 20. yüzyılın başları. Psikoloji henüz genç bir bilim dalıydı. O dönemde davranışçılık yükseliyordu. İnsan zihni değil, gözlemlenebilir davranışlar önemliydi. Ve bir adam vardı. John Watson. Watson'a göre duygular doğuştan gelmezdi. Onlar öğrenilirdi. Watson'ın aklında tek bir soru vardı. Korku öğrenilebilir miydi? Ve daha da önemlisi, öğrenilen korku başka şeylere de yayılır mıydı? Deney için seçilen denek 9 aylık bir bebekti. Tarihte Little Albert olarak geçecekti. Albert deneyin başında son derece sakindi. Beyaz bir fareyle oynuyor, hiç korku belirtisi göstermiyordu. Ve deney başladı. Albert fareyle oynarken arkasından ani ve yüksek bir metal sesi çıkarıldı. Albert irkildi, ağladı. Bu tekrarlandı. Fare, ses, korku. Bir süre sonra artık ses gerekmiyordu. Albert sadece fareyi gördüğünde bile ağlamaya başladı. Korku artık öğrenilmişti. Ama deney burada bitmedi. Watson yeni bir şey denedi. Albert'a sadece fare değil, beyaz tavşan, pamuk, kürk bir palto, hatta beyaz sakallı bir Noel Baba maskesi gösterildi. Albert hepsine korkuyla tepki verdi. Korku genellenmişti. Deney şunu gösterdi. Korku öğrenilebilir ve öğrenilen korku benzer uyaranlara otomatik olarak yayılabilir. Bu, fobilerin nasıl oluştuğuna dair ilk güçlü kanıtlardan biriydi. Ama bir sorun vardı. Albert'ın korkusu hiçbir zaman giderilmedi. Deney bitti ama korku kaldı. Bugün böyle bir deney kesinlikle yasak. Bugün hala şu soruyla yaşıyoruz. Korkularımızın ne kadarı gerçekten bize ait? Çocuklukta öğrendiğimiz, toplumdan aldığımız, fark etmeden içselleştirdiğimiz korkular. Eğer bir bebeğe korku öğretilebiliyorsa, bugün biz birbirimize ne öğretiyoruz?